Küfür etme. Yoksa linç yerim.
Bu dansta şu zıplıyorum zıplıyorum. İki kere zıp. Böyle böyle yapıyorum.
İleri atılıyorsun.
Duvara vuruyorum.
Sen duvara vuruyorsun. Sen geldi bak kırılmayan duvara vuruyorsun kardeşim. Sen kırılmayan duvara kafa atıyorsun. O zaman nasıl? O Block Dash.
Bot var.
İşte bot dash. <laughs> Dur. Bana bak şöyle bir edit olacak.
Bunları bot deş mi?
Evet. Bu arada bot dash. Ama cidden bunda mı iyisin? Basit. Bakalım.
Çiv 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 çiv.
Enes Block Dash'te kazandığı gibi bunda da kazanabilecek miydi? İnternet kasıyor. Vay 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 ay.
Bu da portakal boyadan uzak dur.
Ay biliyorum.
Tavsiye.
Biliyorum kardeşim, ben yılların oyuncusuyum. Şaka şaka yıllar.
Aa, programı ölmüş bile.
Kız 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 kız.
Ay ay ay.
Umut bu arada kaybedersen küfür etmek yok ha.
Tamam. Robotlar peşimize.
Oo.
Ay.
Meyve meyve.
Hayır. Son anda değdi ya bir daha.
Umut bu arada meyve suyu daha çarptım ama ölmedim.